Arkadaşlar, öncelikle herkese merhaba. Bu benim kanalıma attığım ilk video. Hayvanlarda, yani buzağlarda veya danalarda, düvelerde, herhangi yaş fark etmeksizin tüm hayvanlarda baş gösteren bir hastalık bu. Ee, mantar hastalığı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Buzağının burnunda gördüğünüz gibi bizim hayvanlarda bulaştı. Ve bunu durdurmak için ne yapabiliriz? Benim gibi aynı bu sorunu yaşayan arkadaşlar varsa eğer, şöyle yakınlaştırayım. Görüyorsunuz. Bahsettiğimiz mantar çeşidi buzağının derisinde oluşuyor. Genellikle kafa kısmında ve ağız kısmında oluyor. Hayvanı e, kaşındırmıyor fakat hmm, nasıl söylesem kepeklendirip ve böyle tüyleri döküyor. Arkadaşlar benim yani yaklaşık hayvanlarımın iki haftadır başında olan bir sıkıntı bu. Bunun çözümü ne diye sorarsanız arkadaşlar, e, ilaç tedavisi için önerebileceğiniz, normalde veterinerler galiba ilaç önermiyor pek, yani videolarda falan. Çok araştırdım, çok takip ettim. Tridokol diye bir ilaç var arkadaşlar, ete yapılan. Buzağlarda üçer santim üçer santim olacak şekilde şırıngaya çekip vurursanız tedavisinde. Ya ama bunu e, büyük hayvanlarda on on dört gün arayla, buzağlarda falan yirmi gün arayla yapmanız gerekiyor. Çünkü bir kere de biten bir hastalık değil. Bu tedaviye devam ederseniz e, yavaş yavaş derisi kendi e, eski haline dönecektir buzağlarda veya hayvanlarda, cinsine göre. Ee, onun dışında Ivomec kullanabilirsiniz. Fakat Ivomec'i kullanırken deri altına buzağlarda üç, üç, üç santim, yani üç gram, danalarda eğer yani on ay, on ayın üstündeki hayvanlarınızda beş grama kadar vurabilirsiniz. Böylelikle hayvanınızı e, bu sıkıntıdan kurtara, bu beladan kurtarabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhtemelen şu şekilde göz kenarında, ağızda, burunda olacak şekilde yeni yeni toparlamaya başladı hayvan. Tüyleri çıkmaya başladı. Yani e, o kadar ciddi korkulacak bir hastalık değil. Bunun dışında arkadaşlar e, daha farklı videolar da gelecektir. İnek, inekler hakkında, süt verimi arttırma hakkında veya sistem hakkında, e, ahırınızdan ne tür e, rahatlıklar ya da ne tür e, Ahırınızda ne tür önlemler alabilirsiniz? Süt veriminizi nasıl arttırabilirsiniz? Veya besi, besicilik yapıyorsanız hayvanlarınıza nasıl kilo aldırabilirsiniz? Bunun hakkında videolar çekeceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Bu benim kanalıma attığım ilk videom arkadaşlar. Ee, önerimi dikkate alın. Tridokol ve Ivomec. Ama ikisini birlikte kullanmayın. Ee, ya birini kullanın, ikisinden birini kullanın. Ama emin olun ikisi de e, çözüm verir. Fakat Tridokol daha etkilidir. Direkt bu hastalığın e, ilacı diyebilirim. Dediğim gibi büyükbaş hayvanlarda, yani büyük hayvanlarınızda on dört günde bir, buzağlarınızda yirmi yirmi iki günde bir vurmak zorundasınız. Buzağlarda üç gram, büyük hayvanlarınızda dört beş olabilir. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ee, dediğim gibi kanala yeni videolar da gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.